Merhaba çocuklar. Yeni bir video ile beraberiz. İstiyorsanız hemen birinci sorudan başlayalım. 3A sınıf kitaplığının dörtte birinde 7 kitap vardır. Buna göre 3A sınıf kitaplığında toplam kaç kitap vardır? Çocuklar, ne demiştik? Hiçbir soruyu şekilsiz yapmayacaktık. Onun için ne var burada? Soruda ne var? Kitaplık var. Ben öğrencilerime söylüyorum. Diyorum ki çocuklar, ne varsa onun şeklini çizin diyorum. Hatta çocuklar şöyle diyor. Öğretmenim, bazı şekilleri biz bilmiyoruz yapmasını. Ben de diyorum ki geometrik şekilde kullanın. Kare yapın, dikdörtgen yapın, üçgen yapın, daire yapın. O şekilde yapın. Şimdi hazır kitaptan bahsetmişken bizim sınıf kitaplığından örnek verelim. Bir de bu arada bir tane takipçimiz bunun ne olduğunu merak etmiş. Bu vesileyle bunu da söylemiş oluyoruz. Sınıf kitaplığı oluyor. Şu bez parçası annemden almak kolay olmadı. Güzel de oldu. Böyle de açıklama yapmış olduk. Şimdi sınıf kitaplığının dört parçaya ayıracağız, değil mi? Sınıf kitaplığı dört parçaya bakalım. Bir raf, iki raf, üç raf, dört raf. Ha, bak çocuklar, dört raf. Çünkü dört parçaya ayırmamız gerekiyordu. Dört raf olduğu için işimiz kolay. Şimdi bir rafta kaç tane kitap var? Mehmet, kaç tane kitap vardı bir rafta?
Yedi.
Yedi. Sayalım bakalım. 2, 4, 6, 7. Bu fazla. Evet. Şimdi bir rafta yedi tane kitap var, değil mi? Bir rafta 4, 5, 6, 7 kitap var. Çocuklar, ne dedik? Bir rafta yedi kitap varsa diğer raflarda da yedi kitap olmak zorunda. Tamam mı çocuklar? Bu raflara bak, bu raf 7, bu başka bir sayı olmaz, haksızlık olur buna. Aynı eşit sayıda beraber yola çıkmışlar bunlar. Birine haksızlık olmasın. Bunlar da aynı şekilde raf kitap olması lazım. O zaman yerleştirelim. Şimdi ben yerleştiriyorum çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu da değil. Çünkü dört tanesinin birinde yedi kitap var. Diğerinde de yedi kitap olmak zorunda. Eşit çünkü. Bölme dediği zaman eşit oluyor. Diğerinde de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Son rafımız. Kaç tane rafımız vardı? Kaç tane rafımız vardı?
Dört.
Dört tane rafımız vardı. Üç tane rafı yerleştirdik. Diğerlerine geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi çocuklar, sorunun benden istediği ne? 4 tanesinde birinde, 4 parçadan birinde 7 kitap var. Tamam, 7 kitap var. Şimdi benden bütün kitaplığı istiyor. İşim kolay çünkü kitapları yerleştirdim. Burada kaç tane var? 7. Burada kaç tane var? 7. Burada kaç tane var? 7. Burada kaç tane var? 7.
7.
7, 14, 21, 28 kitap var. Şöyle de yapabiliriz çocuklar. Her raf, bak her raf için 7, 7, 7 yazabiliriz. 7, 14, 21, 28. Sınıf kitaplığımızda 28 kitap var. Şöyle de yapabiliriz. Grup sayısı kaç? Grup sayısı, raf sayısı yani 4. Nesne sayısı kaç? 7. 7 kere 4 28 kitap olmuş oluyor çocuklar. Tamam mı? Anlaşıldı mı çocuklar? Tamam. Mesut, başladı mı? Ha?
Başlattım.
Mesut'un bayramda topladığı şekerlerin üçte biri 6 tanedir. Acaba Mesut bayramda toplam kaç şeker toplamış? Şimdi Mesut'a bayramda kaç şeker topladığını söyledik. Mesut direkt bize sayısı söylemedi. Öğretmenim dedi, tam sayısı söylemeyeceğim. Yalnız benim topladığım şekerler ben kutulara koydum. O kutulardan bir tanesinde 6 tane şeker var diyor öğretmenim. Siz bulun, kendiniz bulun diyor. Biz de tamam dedik. Kutulara bakıyoruz. Şimdi Mesut şekerleri bu kutulara koymuş. Şimdi bir tane kutusundan, ama sen geçebilirsin. Bir tane kutusu açık, diğerleri kapalı. Bir tanesini biliyoruz. Mesut bize bir tane de kaç tane olduğunu söylemiş. Şimdi bakalım kaç tane var bir tanesinde. Çünkü toplamını hepsini söylememiş bize. Sadece 3 parçaya ayırdığını, 3 kutuya koyduğunu ve bu kutu 6 tane olduğunu söylemiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane Mesut doğru söylemiş. 6 tane şeker koymuş kutuya. Yalnız geriye kalan 2 kutumuz daha var. Onlarda da şeker var. Onlarda da şeker toplamış. O zaman şu kutuyu açalım. Büyük, burada da kaç tane olmak zorunda Mesut?
6.
6 tane olmak zorunda bak. Bir tanesinde 6 varsa diğerinde de 6 olmak zorunda. Şimdi bakalım çocuklar. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Doğru. Şuna da bakalım. Bakalım burada da 6 tane şeker var mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Mesut topladığı şeker sayısını sayalım. 6 burada, 6 burada, 6 burada. Kaç yapıyor çocuklar? 6, 6, 6, 6, 12, 18 yapıyor. Ya da grup sayımız kaçtı? Kaç tane grubumuz vardı? Kutumuz vardı. 3 kutumuz vardı. Evet, 3 kutumuz vardı. Her kutuda kaç tane şeker vardı? 6, 6 kere 3 kere 6, 18 tane şeker toplamış. Mesut az toplamış. Niye az topladı Mesut?
Çünkü virüs vardı.
Çünkü virüs varmış, fazla dolaşmamış. Aferin sana. Tebrik ediyoruz seni. Evet, üçüncü soruya geçiyoruz. 24 tane boncuğun 8'de 3'ünü arkadaşına veren Sema'nın geriye kaç boncuğu kalır? Bu seferki soruda bir arkadaşına boncuk veriyor, geriye kalanları hesaplayacağız. Yine her zamanki olduğu gibi kesir sorularında ipucumuz ne? 8. 8 kutu olacak. 8 bölme olacak. Biz ne yaptık? 8 bardak yaptık. Acaba her bardakta kaç tane var? Bak, toplam 24 tane, her bardakta kaç tane var? Bakalım. Şimdi çocukları şuradan göstereyim. Şimdi bazı bilmeyenler için özellikle anlatıyorum. Şimdi sırayla bu 24 tane boncuğu sırayla bir tane sırayla her birine birer tane verdim. Her birinde bir tane. Şimdi elimde boncuklarım kaldı. Şimdi her kutuda kaç tane olduğunu bulacağım. Her bardakta kaç tane olduğunu bulacağım. Daha elimde boncuklar var. Devam ediyorum dağıtmaya. Eşit olarak dağıtıyorum, bölüştürüyorum. Şimdi çocuklar herkese eşit şekilde verdim ve geriye hiç boncuk kalmadı. Bakalım bir bardakta kaç tane boncuk varmış? 1, 2, 3. Bunda 3 tane var. Acaba diğerlerinde de 3 tane var mı? Var mı yok mu çocuklar? Tabii ki var. İstiyorsanız sayalım bir tanesini daha. Bakalım. 1, 2, 3. Herhangi bir tane alalım. Şunu alalım. 1, 2, 3. Çocuklar hepsinde üçer tane boncuk var. Kısa yoldan ne yapıyoruz çocuklar? Her kutuda kaç tane olduğunu bulmak için 24'ü 8'e böldüğümüzde her kutu, bardakta kaç tane olduğunu biliyoruz. Her bardakta 3 tane var. Şimdi kaç bardağını arkadaşlar vermiş Sema? Kaç bardağını vermiş Mehmet?
3.
3 bardağını vermiş. Al sana bir tane, al sana iki tane, al sana üç tane bardak arkadaşına verdi. Bunlar da Sema'ya kalanlar.
Sema'ya kalanları sayıyoruz. Bak boşaltıyorum. 3, 6, 9, 12, 15 tane kalmış. Sema'ya 15 tane boncuk kalmış. Çünkü Sema'ya kaç tane kutu kalmış? 1, 2, 3, 4, 5. 5 bardak. Her bardakta kaç tane vardır? 3. 5 kere 3, 15 tane boncuk kalır. Tamam çocuklar. Çocuklar, dersimiz burada bitiyor. Kanalımıza abone olun, beğenin demiyorum. Eğer beğenirseniz, gerçekten beğenirseniz abone olun ve beğenin. Kanalımız Nusaybin Oğuzhan İlkokulu @gmail.com. Bir başka kesir problemlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.